Günal İnşaat daire on bir. Kapıdan gelince mutfak, karşısı oda, sol taraf salon, banyo, tuvalet, kapının arkasında merdiven, karşısı oda, sağ taraf oda. Bir inç boru otuz santim yükseliş, yirmi santim dönüş, kırk santim içeri giriyor, kırk santim dönüş, on santim yükseliş, yüz yirmi santim mutfağa giriyor. Buradan yüz doksan santim devam ediyor. altmış santim dönüş var. üç metre bir inç devam ediyor. T var, yarım parmak ocak inişi. bir metre üç bölü dört inç devam ediyor. Mutfaktan köşeden salona geliyor. üç bölü dört inç yaklaşık yüz yirmi santim. otuz santim dönüş var. Buradan yaklaşık elli santim dışarıya çıkıyor. elli santim yükseliş. Yaklaşık üç metre üç bölü dört inç devam ediyor. Oradan kombi inişi var.